Herkese merhaba. Çok ilginç ve hareketli bir Eylül ayını geride bıraktık. 7 Eylül'deki ay tutulması ve 21 Eylül'deki güneş tutulması hayatımızın pek çok alanını uzun süre etkileyecek bazı enerjiler açığa çıkardı. Tabii ki özel ilişkilerimiz bu etkilenen alanların en başında gelenlerden. Ekim ayını nasıl etkiler altında giriyoruz bunu özetlediğim videoma hoş geldiniz. Videoları izlerken lütfen Güneş burcunuzun yanı sıra yükselen burcunuzu da izlemeyi unutmayın. Elbette bunlar genel okumalardır. Kendinize özel daha detaylı bir rehberliğe ihtiyaç duyarsanız video açıklamalarına bırakacağım iletişim kanallarından bana ulaşabilirsiniz. Hazırsanız hadi başlayalım. Sevgili yaylar ve yükselen yaylar, bu ay ilişkinizde neler oluyor? Duygusal hayatınızda sizi neler bekliyor? Havada nasıl bir enerji var? Hadi hep beraber bir göz atalım. İlişkiniz aslında siz çok ciddiye almadan başlamış. Yani nasıl anlatmak gerekir? Çok aslında böyle bilinçli, kararlı bir tercihle siz bu ilişkiye başlamamışsınız. Biraz daha böyle uçarı. Dur bakalım ne olacak? Bir başlayalım. Birini tanımış olurum en kötü ihtimal, ne olabilir ki? İşte biraz gezmiş olurum, eğlenmiş olurum diye başlamış olabilirsiniz. Belki çok canınız sıkılıyordu. Hiçbir şey yapmamaktansa böyle bir şeye adım atmak size cazip geldiği için başlamış olabilirsiniz. Partnerinize aslında çok da derin duygular beslemeden, onu çok da ciddiye almadan bu ilişkiye girmişsiniz. Ama ilerleyen zamanda, aradan geçen zamanda duygusal olarak partnerinize yoğunlaşmışsınız. Yani beklediğinizden bazı şeyler daha iyi gitmiş. Ona karşı sizi de belki şaşırtan duygular hissetmeye başlamışsınız. Hatta bu duygular o kadar yoğunlaşmış ki sizi zaman zaman gereksiz bir iyimserliğe de götürüyor olabilir. Yani ilişkide belki aksayan bazı noktalar var. Belki size çok uymayan, içinize çok sinmeyen bazı şeyler olabilir ama bu konularda bile iyimser görünüyorsunuz. İlişkideki aksayan noktaları, sorunları görmezden gelme eğiliminde olabilirsiniz. Ya da erteliyor olabilirsiniz. Belki bir konuşma yapmanız gerekiyor. Belki bir konuda bir uyarıda bulunmanız gerekiyor partnerinize. Ama bunu yapmıyorsunuz ve daha sonra ilgilenirim, daha sonra bu konuyla bakarız, bunu konuşuruz. Şu anda tadımızı kaçırmaya gerek yok gibi davranıyor olabilirsiniz. Şunu hatırlamakta fayda var. Bu görmezden geldiğiniz sorunlar şu anda ele almanız gereken sorunlar. Eğer bunları doğru şekilde ele almazsanız içinde bulunduğumuz an içinde ilerleyen zamanlarda bazı pişmanlıklara yol açabilir.
Sizi rahatsız eden bazı düşüncelere evrilebilir bunlar. Bunun olmasını istemiyorsanız şimdiden önlem almakta, henüz sorunlar daha küçükken, daha kontrol edebileceğiniz bir noktadayken aksiyon almakta fayda var. Çok üstünde durmadığınız ilişkiniz artık sizin için eskisinden daha çok önem arz ediyor ve onu biraz daha sağlam temellere oturtma ihtiyacı duyuyorsunuz. İlişkinizi ileriye götürmek için de aslında mantıklı hareket etmek gerektiğini biliyorsunuz. Çünkü lay lay lom devam eden bir ilişkinin bir yere varmayacağını siz de fark etmişsiniz. Ve içinizden bir ses artık yani duyguları birazcık bir kenara alıp daha nesnel, daha mantıklı bir şekilde yaklaşmam gerekiyor. Ve biraz daha soğukkanlı olmalıyım. Bu ilişki üzerinde kontrolümü sağlamalıyım ihtiyacı duyuyor olabilirsiniz. İlişkiniz beklentisiz başlamış olabilir. Somut bir rota çizmemiş olabilirsiniz bu yolun başındayken. Ama şu an için artık bazı beklentileriniz var. Bu ilişkiyi bir adım yukarı taşımak istiyorsunuz. Bu henüz bir istek aşamasında, eyleme dönmüş bir şey yok veya bir plan yapmamışsınız. Ama bu yönde bir motivasyonunuz var. Bunu eyleme dönüştürmezseniz eğer bu motivasyon sönmeye mahkum. Çünkü yay burcusunuz neticede, daha önce pek çok kez başınıza gelmiş olabilir. Bir şeye karar veriyorsunuz, niyetleniyorsunuz ama eğer gerekli adımları atmazsanız o içinizdeki o istek, o ateş çabuk söner, çabuk sönebilir. Bunun olmaması için ilişkiye daha gerçekçi yaklaşmak, aksayan yönleri tespit etmek, bunlar üzerinde çalışmak gereği var. Çok net fikirleriniz olmadan yola çıktınız ama artık bu ilişki sizin için ne ifade ediyor? Partneriniz hayatınızın neresinde? Neresinde olmasını istiyorsunuz? Nasıl bir ilişki bekliyorsunuz? Tam olarak sizi neler mutlu eder? Ne yaparsa daha iyi olur? Ne yaparsa kendinizi daha iyi hissedersiniz? Sevginizin büyümesi için hangi koşullar gerekli? Bayağı böyle akıllı, mantıklı bir şekilde bunları kafanızda belirlemeniz ve önce buna karar vermeniz gerekiyor. Çevrenizdeki insanlardan zaten ilişkinizle ilgili bazı yorumlar illaki dinliyorsunuzdur. Arkadaşlarınızla konuşuyorsunuzdur. Belki ailenizle konuşuyorsunuzdur. Ve hepsinin de size tavsiyesi sakin olmak, fevri davranmamak, ani çıkışlar yapmamak yönünde oluyordur. Çünkü bir anda parlayabilirsiniz ve bir anda bazı şeyler tartışmaya dönüşebilir. Ama ilişkiyi Uzun soluklu, dengeli, mantıklı bir zemine oturtmak için öncelikle kendi üzerinizde, kendi duygularınız üzerinde kontrolünüzü sağlamak gerekiyor. Ondan sonra ancak güçlü, sağlam bir ilişki kurmak mümkün. Buna biraz ihtiyacınız var. İlişkinin daha kabul edilebilir bir ilişki olmasını istiyorsunuz ama tabii diğer taraftan da içinizdeki o özgür ruh böyle bir yola girmekten de kaçınıyor olabilir. Yani hem bir yandan ilişkinin serpilmesini istiyorsunuz ama diğer yandan da o özgürlüğü kısıtlayan çerçevesi belli ilişkiye girmek sizi birazcık düşündürüyor. İlerleyen günlerde bazı şeylerin farkına varacaksınız. Şimdi bu en sonda çıkan, sonuç kartında çıkan kılıç üçlüsü görüntüde çok korkutucu bir kart. Yani bir kalbin içine saplanmış 3 kılıç görüyoruz burada. Çoğunlukla bu bir ihanet, aldatma, kalp kırıklığı, gözyaşı gibi yorumlanır. Bu en klasik yorumudur tarotun. Ama tarot o kadar basit bir şey değil. Böyle bir açılımda ben bunu ihanet, aldatma, kalp kırıklığı olarak görmüyorum. Çünkü aslında kılıçlar duygusal durumda ilgili bilgi vermekten çok aslında düşünsel yönümüzle ilgili bize bilgi veren kartlardır. Kılıçlar düşünceleri temsil eder, duyguları değil. Ama bir kalbin ortasına saplanmış olmasında elbette bir anlamı var. Bunu şöyle yorumlayabilirim ben böyle bir açılımda. Duygularınızın merkezine düşüncelerinizin bir müdahalesi olacak. Yani farkındalık seviyeniz yükseldikçe bu ilişkide o halının altına süpürdüğünüz şeyleri oradan çıkarıp da bunlar neymiş, bunlarla bir ilgileneyim dediğiniz noktada ilişkinizle ilgili bazı gerçeklerin farkına varacaksınız. Gerçeklerle yüzleşeceksiniz ve o kendi kendinizi manipüle eden, belki fazla polyannacı, belki fazla iyiye yoran tarafınızı artık bir kenara bırakmak zorunda kalacaksınız. Bu ilişkiyi olduğu haliyle, partnerinizi gerçek haliyle göreceksiniz. Bu belki canınızı sıkacak bazı şeyler olabilir bu konuda ama her türlü gelişmeye açık bir durum. Tamamen sizin olayı nasıl ele aldığınızla ilgili olarak gelişecek bundan sonrası. O yüzden kesinlikle sakin davranmakta fayda var. Birden ateşlenip birdenbire işte bir tartışma başlatmanın size ve duruma hiçbir faydası olmayacak. Sakin, kontrollü bir şekilde bu ayı atlatmanızda yarar görüyorum. Sevgili yaylar, şimdilik genel olarak ilişkinizle ilgili bunu söyleyebilirim. Bu tabii ki genel bir açılım. Daha fazla bilgi elde etmek istiyorsanız mutlaka yükselen burcunu dinlemenizi tavsiye ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize sevgiyle bakın. Hoşça kalın.
İlişkiyi istediğiniz formata getiremeyeceğinizle ilgili korkularınız var. O baştaki lay lay lom, işte eğlenelim, coşalım, mutlu olalım ilişkisi bir sonraki aşamaya, daha ciddi bir aşamaya geçmeyecek diye bir korkunuz var. Yani bu ilişki üzerindeki kontrolünüzü kaybetmek, bunu sağlayamamakla ilgili bazı endişeleriniz var.